Hayal kuramıyorsun. Çünkü hayal kuracağın bir maksat yok. Hayal kuracağın bir ütopya yok ki. Sen kendi ütopyanı yaratmak için aslında bu yola çıkmışsın. Sen insani haklar çerçevesinde yaşamak için bu yola çıkmışsın aslında. Göç yoluna çıkmışsın ve ama sonu belirsiz. Sonu belirsiz bir yolda siz neyin planını kuracaksınız ki? Bir yol düşünün. Hani yolun sonu karanlık. Hani olur da illa şansın olursa birden oradan bir ışık görebilirsin. Ama o ışığı görene kadar o yolda devam etmek zorundasın ama sonunda ne var bilmiyorsun. Gece yarısıydı ve sokakta yürüyorduk. Hani ne bir ses çıkardık ne kimseyi rahatsız ettik asla. Arkamızdan 2-3 kişi geliyordu. Arkadaşımla, trans arkadaşımla tabii İranlı, Farsça konuşacağım onunla, Türkçe konuşacak halim yok. Farsça konuşuyorum ve bizim yabancı olduğumuzu öğrendiler. Fark ettiler arkadakiler ve tabii sarhoş olduğumuzu. Mesela trans kadın arkadaşımızı dövdüler. Hani ben şimdi o kavgayı ve o kadın arkadaşımı korumaya çalışırken bunlar da bu taraftan kaçtı. Hani hemen arkadaşıma gidip şey dedim. Hadi kalk, hani hemen kalkalım. Hani şeye gidelim, karakola şikayet edelim. Bana döndü. O kadar içim buruldu ki. Döndü ki hangi karakola gidip şikayet edeceğim? Kimi kime şikayet edeceğim? Benim kendi vatanım bana sahip çıkmadı. Şimdi burası mı sahip çıkacak? Benim kimseden bir beklentim yok. Boş ver, yolumuza devam edelim. Bundan sonra da Farsça konuşmayız, olur biter diye gülerek cevap verdi. Hani ya çok zor. Birçok faktör var. Ve bu insanlar bu faktörlerden güç alıp çok güzel bir şekilde nefret kusabiliyor herkese. Şiddete meyilli olabiliyor. Bakın ben bir barda, gece kulübünde tacize uğradım. Elimden geldiği kadar o tacizi durdurmaya çalıştım. Artık en son arkamı döndüm ve şey dedim. Bak hani senin hayatını bitiririm dedim bak. Şikayetçi olacağım senden. Bir uzak dur, yapma. Hani görüyorsun hani ben senden kaçıyorum. Dedim kaç yoksa bağıracağım dedim. Rezil ederim seni burada. Dönüp bana kurduğu cümle şuydu. Sıkıyorsa hadi şöyle bir şey yap. Sen galiba mülteci olduğunu unutuyorsun dedi. Asıl ben senin hayatını bitiririm. Kim sana inanır ki dedi. Size yemin ederim en yani üzülerek benim yani kendi şiddet failime katıldım bu fikrinde. Doğru söylüyor. Kim bana inanır ki? Benim tırnaklarım ojeli. Benim saçım renkli. Benim şivem kayık. Ben mülteciyim. Benim 99'la başlayan bir kimliğim var. Bana kim inanır ki?